Yani en kıymetli hangi yönden kıymetli? Değerli olduğu için kıymetli.
Ben en eskiyi merak ettim.
Bravo, iyi bravo. İyi bravo.
Bakanım. Sayın Valim, buyurun efendim. Şöyle içeri.
İçeyim aman aman, bal sizin olsun bir tanem aman. Aman gel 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 aslan Mustafa'm aman.
İhtişamlı tarihiyle, engin kültürel birikimiyle, bağrında yetişen alim ve ulemalarıyla gönül fetheden sevgi ve hoşgörü pınarı, gönüller diyarı Konya'mızın birer mensubu olmaktan duyduğum gururu ifade etmek isterim. Çatalhöyük'ten bu yana 10.000 yıldır insanlığın şehirleşme yolculuğuna şahitlik eden Konya'mız, Türkiye Selçuklu Devleti'ne 200 yıl başşehirlik yaparken Osmanlı'nın önemli merkezlerinden biri olmuştur. Günümüzde ise ülkemizin gücüne güç katan, üreten, gelişen ve hedeflerine emin adımlarla yürüyen bir şehirdir.
Ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tarımda, sanayide, sağlıkta, ulaşımda, savunma sanayinde kısaca her alanda altın çağını yaşarken Selçuklu payitahtı Konya'mızda bu büyük atılımlardan nasibini almıştır. Tarih boyunca hoşgörü ve kardeşlik ikliminde insanları bir araya getiren Konya'mız, bizleri de hemşerilik hukukuyla buluşturarak bir gönül ve kader birliğine vesile oluyor. Bizi biz yapan Selçuklu başşehrine yakışan en güzel yanımız aramızdaki birlik ve beraberliğimizi korumamız ve pekiştirmemizdir. Ortaya çıkan her projenin asıl mimarı aramızdaki bu sarsılmaz gönül birliğidir. Girdiğimiz her zorlu işte, önümüze çıkan her engelde aramızdaki bu gönül birliğine sarılıyoruz. Şehrimiz için attığımız her adımda, ortaya koyduğumuz her eserde dünyanın dört bir yanındaki hemşerilerimizin desteğinden güç alıyoruz. Gece gündüz demeden, yılmadan, usanmadan çalışırken en büyük motivasyonumuz hemşerilerimizin gurur duyacakları bir Konya inşa etmek oluyor. Elhamdülillah aramızdaki bu birlik ve beraberlik ruhuyla bugüne kadar birçok güzel projeyi hayata geçirdik. Daha iyilerini hayata geçirmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bu önemli etkinliği hem Ankara'da yaşayan kıymetli hemşerilerimizle bizi bir araya getirmesi bakımından hem de ülkemizin birçok yerinden buraya gelen insanlara Konya'mızın değerlerini tanıtmak açısından oldukça önemli görüyorum. Konya'mızın değerlerini Ankara'ya taşıdığımız bu etkinliğe katılan tüm hemşerilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Sizler şehrimizin değerine değer katmaya devam ediyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun inşallah.
Esnaflığın ne demek olduğunu, bugünlere özellikle gelmemde neler kattığını, özellikle müteşebbisliğin, hürriyetin ve girişimciliğin ne kadar önemli olduğunu öğrendim ve bugünlere geldim. O nedenle hürriyet ve cesaretten biri yoksa eksik kalır. Biz Konya'nın özellikle girişimcilerinin ülkeye ne oranda katkı sağladığının canlı şahitleriyiz. Özellikle sağlıkta Konya'da başta şehir hastanesi olmak üzere ve Konya'nın sağlık üssü olmasını sağlayarak Hiçbir ilçesinde hastanesi kalmamacasına ciddi sağlık hizmetleri Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaptık.
Burada 4 gün boyunca Konya'mızın güzelliklerini anacağımız, yine tatlarını hep birlikte tadacağımız, et ekmeğimizi yiyeceğimiz, fırın kebabından tadacağımız, yine burada Konya'nın tüm güzelliklerinden, doğasından, kültüründen istifade edeceğimiz bir şenlik havasında inşallah Konya tanıtım günlerini yapacağız. Ben başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşlarıma, belediye başkanlarıma teşekkür ediyorum. Tabii burada Millet Bahçesi'nde Sayın Cumhurbaşkanımızın Ankara'mıza, Ankaralı kardeşlerimize hediye ettiği Millet Bahçesi'nde gençlerimiz bir taraftan burada parklarda oynayacaklar. Yine burada anneleriyle babalarıyla vakit geçirecekler. 4 gün boyunca burada gençlerimiz yapılan etkinliklerden, konserlerden istifade edecekler. Tabii açıldığı günden beri hamdolsun Millet Bahçemiz tüm Ankaralı kardeşlerimizin teveccühünü kazandı ve açıldığı günden beri de yoğun bir ilgiyle, alakayla karşılaştık. Ben bu manada da bizim bu coşkumuza katılan, heyecanımıza katılan tüm kardeşlerime, gençlerimize, kadınlarımıza, Ankaralı hemşehrilerimize, Konyalı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum ve etkinliğimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Konya'nın lezzetlerinin tadıldığı böylesi güzel bir akşamda sizlerle birlikte olmaktan çok memnunuz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle olsun. Akşamınız eğlenceli, keyifli geçsin. Allah'a emanet olun.
Yüreği vatan, millet, din, devlet, ezan, bayrak ve insan sevgisiyle yanıp tutuşan Konyalı kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyor. Konya, Ankara tanıtım günlerinin hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Emeği geçenlere şahsım ve camiam adına şükranlarımı sunuyorum. Rabbim Hazreti Mevlana'nın dediği gibi bizleri göründüğü gibi olup olduğu gibi görünenlerden eylesin inşallah.
Bereketli olsun. Hayırlı akşamlar dilerim.
Konya günlerimiz hayırlı olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Keyifle yaşayın inşallah.
Ankara'mızda hemşehrilerimizle buluşmaktan çok mutluyuz. Hepiniz hoş geldiniz. Konya günlerimiz hayırlı olsun inşallah.
Günlerinin hayra, berekete vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu açılışın
Tanıtım günlerinin hem Konya'mız için hem Ankara'mız için hem de ülkemiz için hayırlı olsun diyor.
Altındağ'da Konya'mızı misafir etmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Burası 700 dönümlük devasa bir alan. Başkent Millet Bahçesi. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a çok teşekkür ediyoruz. Sağlık Bakanımıza, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımıza ve bütün protokole saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Mevlana diyarı, Alaaddin Keykubat'ın payitahtı, Ateşbaz Veli'nin memleketi, Sadrettin Kulevi'nin o muazzam şehri, mübarek Konya'nın çok değerli insanları. Konya hizmetkar olma Rabbim bana nasip ettiği için hayatımın en mutlu insanı olarak kendimi o zaman kabul etmiştim.
Kıymetli misafirler, Konya Günleri hayırlı olsun.
Ben de Konya günlerinin Ankara'mızda hayırlar getirmesini temenni ediyor. Tüm hazirunu sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. İyi muhabbetler, iyi seyirler, iyi gezmeler diliyorum.
Sevgilerle, muhabbetle ya Allah, Bismillah.